Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Ankara vlogu olacak. Videodan şöyle kısaca size bahsedeyim. Adanaspor taraftarı Ankara'ya bir gezi düzenliyor ve ben de bizim ekipten bu geziye katılıyorum. Güzel yerleri gezeceğiz, Anıtkabir'e gideceğiz ve başımıza neler gelecek, başıma neler gelecek daha doğrusu göreceğiz. Beraber izleyeceğiz. Sakın videoyu aksatmayın, izleyin ve videoyu beğeniyorsanız aşağıdan hemen like tuşuna çökün. Şimdi videoya geçelim o zaman. Evet, şu anda yolculuğa başladık. Şu anda Taşpınar tesislerindeyiz. Yolculuk 10 numara gidiyor. Ne söylemek istiyorsun Ali?
Güzel bir yolculuk, otobüs rahat. Gidiyoruz Ankara'ya.
Kafamıza yüreğiz.
Ben de asker olacağım inşallah.
Mevzuya gidelim arkadaşlar. Otobüsün içerisinde kareler alacağım. 10 numara. Aynen YouTube kardeş gel.
Abone olmayı unutmayın. Varlığım Türk varlığına, geçtiğim Adanaspor armağan olsun.
Orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Mustafa Kemal'in askerliği.
Evet arkadaşlar, şu anda
Ya Tuz Gölü'ndeyiz, donuyoruz.
Ankara'dayız, tesislerdeyiz. Biz burayı Adana gibi zannediyorduk ama burası buz gibi, donuyoruz. Ceket
Adana gibi zannediyorduk, Sibirya gibi çıktı.
Ceket meket hiçbir şey almadık yanımıza. Şu anda götüm donuyor. Artık yola devam. İşte girdik gireceğiz Ankara'ya. Devam edelim, izlemede kalın. Evet, Trubeyler grubu taraftarları otobüste kendi kahvelerini kendileri yapıyor.
Evet işte böyle.
Emre Bey, ne söylemek istiyorsunuz?
Üçü bir arada var mı?
Hizmette sınır tanımıyoruz.
Üçü bir arada var mı?
Kahvelerimizin çeşitlerini söyleyebilir misiniz?
İkisi bir arada kahvelerimiz var. Ek olarak üçü bir arada isterseniz yanına şeker de veriyoruz. Üçü bir arada oluyor.
Çok mantıklı.
Ali Bey, siz ne söylemek istiyorsunuz?
Ya ben de işte elemanım, çalışıyorum. Beni buraya işe aldılar muhabbet.
Peki bir saatten belli o ocağı yakamamanın sebebi ne?
Ocak yapmışlar, ben ne yapayım?
Ali komutanımızı askere gitmeden önce çalıştırıyoruz.
Komutanım. Düzgün bir ocak yapsalardı ben yakardım.
Çalış lan köle.
Arkadaşlar görüyorsunuz, koskoca Türk Silahlı Kuvvetleri'nin astsubay personeline denilen laflar.
Oğlum ağzını açsana.
O sıcak
Hakan'cığım üçü bir arada mı? İki bir arada mı?
Dolduracağız. Nerede?
Ben bir üçü bir arada alabilir miyim?
İkisi bir arada var.
Lan kapağı kapalı, kapağı salak.
E nasıl açıyor?
Bak bas düğmeye. Tamam, açıldı.
Kolaymış.
<laughs> Salak ya.
Bu adamı askere alacaklar bir de.
Kardeş nereden bileyim ben düğmeye
Ali sen çok dayak yer askerde.
Eyvallah, çavuşlar var ya bunu <laughs> paspas edecek.
Kim, çavuş mu?
Tuvalet temizle.
Çavuş mu beni paspas
Emre Bey, yolculuk nasıl geçiyor?
Keşke Hakan olsaydım var ya.
Haklısınız komutanım.
Podantı kafayı koydu yastığa, daha yeni kalktı kardeşim benim.
Beni böyle bir fotoğraf al ya şöyle.
Nasıl bir fotoğraf Ali?
Çalışırken.
Lan şu anda videodayım. Nasıl fotoğraf Ali?
Videodan ekran görüntüsü astı.
Evet Ali, yolculuk nasıl geçiyor? Nasıl gidiyor yolculuk?
Vallahi Devran kardeşim yolculuk güzel ama Ankara beklediğimizden soğuk çıktı. Hani şu tişörtün üstüne şu takımın ceketini giydim. O kadar soğuk, fazla soğuk. Biz Adana gibi bekliyorduk, değilmiş. Ağustos'ta bu soğuk imkansız.
Sen şimdi ne yapacaksın peki? Ne için geldin buraya?
Ben buraya önce atamızı ziyaret, ondan sonra da Milli Savunma mülakatı için geldim. Bakalım inşallah hakkımızda hayırlısı.
İyi bakayım. O zaman seyircilere ne demek istiyorsun?
Abone olun, like atın, adamın sinirini bozmayın. Değil mi? Atsınlar yani.
Aynen, atsınlar atsınlar.
Bak bir like atmaları kaç saniye? Bir saniye. Bir tık. Abone olmaları bir tık. Yapın arkadaşlar bunu. Bu çocuk emek ediyor, video çekiyor. Lütfen. Emeğe saygı. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar, şimdi otobüsten indik, Ankara'dayız. Şu anda açık büfeye oturduk, kahvaltımızı yapıyoruz. Adanaspor taraftarı şehre indi, proteinini yüklüyor ve atasının huzuruna kavuşacak. Çok güzel bir ortam var burada.
Ama abi olsa ben ayda bir gelirim.
Yani ben buraya geldiğime şu anda çok mutluyum, çok sevinçliyim.
Üç öğün yerim. Afiyet olsun.
Hele ki atamızın huzuruna çıkacağız. Bu daha bir sevinç veriyor tabii ki bizlere.
Oğlum bunlar bizden niye para almadı?
Şöyle isterseniz ortamı da görelim.
Komutan.
Ali, ne söylemek istiyorsun?
Valla açık bir hoşuma gitti. Her şeyden var. Yiyoruz.
Peki patlıcanı niye kattın?
Bunu çıkarttım sonra.
Şimdi bizlere afiyet olsun. Siz seyretmeye devam edin. Evet arkadaşlar, bugün Toros Kaplanları Derneği ile birlikte ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kabrini ziyaret ettik ve müzeyi gezdik. Onun o zamanlarda bindiği aracı gördük. O zamanlarda kullandığı silahı gördük ve buradaki nöbet değişimlerini izledik. Bunlarla ilgili kısa kısa kesit videolar aldım. Şu anda konuşmamdan sonra bunları izleyeceksiniz. Orada çok ben bilgi veremedim. Rehberimiz eşliğinde bazı bilgiler verdi bize. Aslanlı yoldaki aslanlar hakkında, oradaki motifler hakkında bize bilgiler verdi ve şu anda onları izleyeceksiniz, göreceksiniz. İyi seyirler, kendinize iyi bakın.
Asker üniformalı, köylü ve aydın genç olarak temsil edilmiş heykel grubu bulunmakta. Burada aynı şekilde köylü kadını, iki Anadolu kadını elinde buğday başağı tutuyor. Bu da Anadolu topraklarının bereketini simgelemektedir. Arkada yüzünü kapatmış olan kadın figürü ise atamızın vefatından dolayı duymuş olduğu üzüntüyü dile getirmektedir. Hemen öndeki elinde çanak tutan kadın heykel figürü ise atamıza rahmet dilemektedir. Burada dikkatinizi çekecek bir husus var. Heykellerin, kadın ve erkek heykellerinin boyutları hep aynıdır. Bu da atamızın kadın ve erkek eşitliğine vermiş olduğu önemi simgelemektedir. Devam edelim.
Aslanlı yolun uzunluğu 232 metredir. Asimetrik traverten taşlarıyla döşenmiştir. Bunun bir sebebi hem dikkatli olup düşmememiz içindir, hem de başımız önde atamızın huzuruna çıkabilmek içindir. Sağlı sollu toplamda 24 adet aslan figürü bulunmaktadır. Bu 24 aslan figürü 24 Oğuz boyunu simgelemektedir. Aslanların oturur vaziyette olması Türk toplumunun, Türk insanının barıştan yana olduğunu simgelemektedir. Bunun yanı sıra pençelerini ve dişlerini göstermiştir. Bunun anlamı da yurdumuza olası saldırıda Türk toplumunun her an taarruza hazır halde olduğunu simgelemektedir. Aslanlı yolda sağlı sollu, sağlı sollu toplamda 400 adet Virginia tipi ardıç ağacı bulunmaktadır. Bunun sebebi de şehrin görüntüsünden, kötü görüntüsünden uzak kalıp tamamen atamızla onun huzurunda baş başa olmamızı sağlamak içindir. Yine Aslanlı yolda dikkatinizi çektiyse kırmızı beyaz güller bulunmaktadır. Bu da şanlı Türk bayrağımızın renklerini temsil etmektedir. Aslanlı yolun tam karşısında bayrak direği bulunmaktadır. Bu bayrak direği Amerika'da yaşayan Türk kökenli Amerikan vatandaşı Nazmi Cemal tarafından kendi bayrak fabrikasında, bayrak direği fabrikasında üretilmiştir. Anıtkabir'e hediye edilmiştir. Bu bayrak direğinin en büyük özelliği ise çift gönderinin bulunmasıdır. İseniz kulelerde kabartmalar bulunmakta. Hemen sağ tarafınızdaki kulenin üzerindeki kabartmada bir ana oğlunu askere uğurluyor. Hemen sol taraftaki kabartmada ise Türk genci yurdumuza yapılan saldırıda gelen düşmana dur şeklinde uyarıda bulunuyor. Devam edelim. Yavaş yavaş arkadaşlar.
En üst basamağa çıkmıyoruz. En üst beyefendi bir alt basamağa iner misiniz? En üst basamağa çıkmıyoruz.
Beni geçmeyecek şekilde bu tarafa geçebilirsiniz. Ama beni geçmeyin lütfen. Beni geçmeyecek şekilde biraz daha geriden. Beyefendi geçmeyin beni lütfen. Biraz daha geriye. Gel bekleyin. Anıt içerisinde alkışlamanız ve canlı yayın açmanız uygun değil. Eğer canlı yayın açsanız lütfen kapatın. Arkadaşlar arada geziniyor zaten.
Tüfek! Banza! Sıra! Dur! Dikkat!
Ali Koca Kahramanmaraş. Nöbetli mukavvası olarak teslim ediyorum komutanım.
Hamza Gelmiş Tekirdağ! Nöbetli mukavvası olarak teslim ediyorum komutanım. Uğur Timur Arsız! Nöbetli mukavvası olarak teslim ediyorum komutanım. Süleyman Mahallesi! Nöbetli mukavvası olarak teslim ediyorum. Çek! Banza! Esasımız! Son sonra! Marş! Dört! Adım! Sol! Dört! Bir adım ileri! Marş! Sol! Dört! Çek! Banza!